Yeniden Refah Partisi bir boşlukta iyi ortaya çıktı. Saadet Partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kuyruğuna takılmıştı. Daha düne kadar bütün CHP'liler Temel Karamollaoğlu'na Sivas katili diyordu. Siz Sivas'ta Alevileri yakan adamsın diyordu Temel Karamollaoğlu'na. Sivas olaylarının katili de faili de sensin diyorlardı. Daha sonradan CHP o Temel Karamollaoğlu ile beraber aynı yatağa girmeye başladı. Çünkü menfaatleri vardı. Ve Saadet Partisi'ni, özellikle de Erbakan Hoca'nın itibarını ve Erbakan Hoca'nın ismini tabiri caizse lağım çukurunun içine çektiler. Lağım çukurunun içine çektiler onu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin, CHP'nin genel başkanına Saadet Partisi Genel Merkezi'nin önünde Mücahit Kılıçdaroğlu diye slogan attırdılar. O kadar bir Tayyip Erdoğan'a karşı nefretleri, kinleri, intikamları öyle bir hale soktu ki o Saadet'tekileri artık şirazeleri kaydı. Nereye inanacaklarını, neyi destekleyeceklerini, kimi alkışlayacaklarını, kime saldıracaklarını kaybettiler artık. Kaybettiler. Bir Yahudi ile yan yana duruyorlar, bir Siyonistle aynı masaya oturuyorlar ama Tayyip Erdoğan'dan nefret ediyorlardı. Erbakan Hoca'ya zulmeden kim varsa, Refah Partisi'ne, milli görüşe düşman olan kim varsa, bizim milli görüş olarak verdiğimiz mücadeleyle dalga geçen, onu tiye alan kim varsa, başörtülülere kim zulmettiyse, namaz kılanlara kim zulmettiyse, Kur'an kurslarına kim postallarıyla, ayakkabılarıyla girdiyse onların hepsini affetti Saadetliler. Yan yana geldiler ama Tayyip Erdoğan'ı affetmediler ve onun yanındaki arkadaşlarını. Darbe yapanları, Müslüman asanları, Erbakan Hoca'yı boncuk boncuk terletenleri, milli görüşün partilerini kapatanların hepsini affettiler Saadetliler ama Tayyip Erdoğan'ı affetmediler. Çünkü Tayyip Erdoğan'a karşı intikam penceresinden baktılar. Bir insan intikam çukuruna düştüğü zaman o adam artık sağlıklı bakamaz, sağlıklı karar veremez artık. Çünkü intikam, o kin, o nefret onu artık kontrol altına almıştır. Saadet bu şekilde bir tablonun içerisindeyken AK Parti'nin içerisinde AK Parti'ye kızan, AK Parti'nin belediye başkanlarına, AK Parti'nin milletvekillerine, AK Parti'nin efendime söyleyeyim genel merkezdeki adamlarına, belediye meclis üyelerine, onlara kızıp ona bir ceza vermek isteyen ama gidip de o Cumhuriyet Halk Partisi'nin kucağına da oturmak istemeyen, ismini cismini o Cumhuriyet Halk Partisi ile yan yana geçmesini böyle vicdanına, ruhuna yediremeyen kişiler bir adres arıyorlardı. Yeniden Refah o arayı doldurdu. Yeniden Refah dedi ki ben AK Parti ile beraber Cumhur İttifakı'nın içerisindeyim.
CHP ile beraber değilim. Bu ülkeyi bölmek isteyen, bu ülkeyi işgal etmek isteyen, bu milli manevi değerlere sahip bu milleti tekrar yeniden köle yapmak isteyen bu CHP ve onun yanındaki zihniyetle aynı karede olmayacağım, aynı tarafta olmayacağım. Ama AK Parti'ye de kızıyorum, belediye başkanına da kızdım, belediye meclis üyesine de kızdım. O zaman Yeniden Refah vereyim dedi. Çünkü Yeniden Refah zaten onların yanında değil, Cumhur İttifakı'nın içerisinde ama ayrı bir parti. Ve Yeniden Refah bu şekilde çıktı ortaya. Ama Yeniden Refah bu 14-28 Mayıs'ta düzgün bir yerde durarak bu milletin teveccühünü kazandı, elde ettiği oyu kendinden kıymet bildi. Kibre kapıldı ve yerel seçimlerde oturup aynı Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi, CHP ile nasıl böyle ceset pazarlığı yaptılar, nasıl böyle aldı verdi pazarlığı yaptılar, galerici ağzı kullandılar birbirlerine karşı, pazarlık ağzını kullandılar. Yeniden Refah'ta aynı tufanın içerisine düştü. AK Parti'nin ne kadar çıkma, ikinci el patlamış lastiği varsa hepsinin toplandığı bir yer oldu Yeniden Refah Partisi. AK Parti'ye zarar vermek isteyen, AK Parti'ye böyle bir bıçak sokayım da biraz kanı aksın. Abi kazanabilecek, kazanmam önemli değil ama bunlara kaybettireceğim. Gelecek CHP kazanacak, DEM Partisi kazanacak, o kazanacak, bu kazanacak ama ben bu AK Parti'ye zarar vereceğim. Ben buna bıçağı takacağım. Niye? Çünkü ben onunla pazarlık masasına oturdum. Ondan 50-100 tane belediye istedim. Bana o belediyeleri vermedi. O zaman ben buna kaybettireceğim. Ben bunun canını alacağım. Ben buna zarar vereceğim. Böyle bir siyaset dilini benimsedi Yeniden Refah Partisi. Yeniden Refah Partisi oldu Yeniden Saadet Partisi. Erbakan Hoca'nın ismini Saadet Partisi'nden kurtarmıştık. Şimdi Fatih Erbakan üzerinden aynı pisliğin içine çekiyorlar onu. Efkan Ala'ya baktım. Yani işte yok bilmem Gazze konusunda öyle söylemişti Fatih Erbakan. Gazze konusundaki tutumlarından dolayı, ekonomideki işte saçmalıklarından dolayı biz ittifak yapmamaya karar verdik. Değil. Fatih Erbakan ve yanındakiler, Yeniden Refah'taki o yönetici olan arkadaşların hepsi pazarlığa girdiler. Leş pazarlığına girdiler. Şuradan şu kadar belediye bize verin, şuradan şunu bize verin dediler. Ve bu pazarlıkta istediklerini alamayınca şimdi Cumhur İttifakı'na kaybettirme üzerine bir politika uyguluyorlar. Bazı yerlerde kaybettirebilirler mi? Kaybettirebilirler. 2-3 tane, 3-5 tane, 10 tane, 20 tane neyse o ilçede, ilde kaybettirebilir. Sıkıntı yok. Ama asıl kaybı bu milletin gönlünden düşerek görecek Yeniden Refah Partisi. Yeniden Refah Partisi'nin oy potansiyeli şu anda Cumhur İttifakı'nı destekleyen, Cumhur İttifakı'nın içerisinde olan kitle. Yeniden Refah Partisi'ne hiçbir zaman Cumhuriyet Halk Partisi kitlesi oy vermez. Adam yerine koymaz Yeniden Refahlıları. Muhatap bile almaz onları. Onun yanında efendim DEM Partisi, HDP, onun yanında işte bilmem işte İyi Parti, şu hiçbir tanesinin seçmen kitlesi Yeniden Refah Partisi'ne, yani Fatih Erbakan'a, Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocanın oğlu olan Fatih Erbakan'a oy vermez. Muhatap almaz. Adam yerine koymaz. Fatih Erbakan'a kıymetle bakan, Fatih Erbakan'a değer veren, Erbakan hocanın hatrına ona devamlı müsbet bakan Cumhur İttifakı'nın içerisindeki seçmendir. Ve Yeniden Refah Partisi bu kitlenin gözünden düşüyor şu anda. Halk TV'de bir program. Bu arada bilmiyorum dikkat ettiniz mi? Bu Ramazan geldi bu memlekete. Bu Halk TV'ye, bu KRT'ye, bu işte TL1, bu Cumhuriyet, bunların oraya herhalde Ramazan gelmedi pek. Hani bazen vardır ya, yani Ramazan ayında böyle televizyonların yayın kuşakları değişir. İşte ne bileyim efendim ilahi programları koyulur, dini programlar koyulur, bazı belgeseller, bazı filmler, bazı işte soru cevap programları olur. Yani hani Ramazan geldi de kurban olayım. Bunların oraya hiç Ramazan gelmemiş. Onu da fark ettim. Aklıma gelmişken söyleyeyim onu. Burada arkadaşlar Halk TV'de konuşuyorlar ve diyor ki Yeniden Refah Partisi'nin Bursa'da aday göstermesi çok iyi oldu. Kime söylüyor onu biliyor musun? Yeniden Refah Partisi'nden Bursa'dan aday olan adama söylüyor onu. Ve diyor ki Yeniden Refah sayesinde Bursa'da CHP kazanacak ve CHP bayrağı dalgalanacak diyor. Ve oradaki Yeniden Refah Partisi'ndeki arkadaş da bundan en ufak bir zerre miskal rahatsız olmuyor bundan. Diyor ki bak sizin sayenizde diyor burada CHP kazanacak ve CHP bayrağı dalgalanacak. Kalkıp da ya ne alakası var ya, bana ne CHP'den MHP'den ya. Ben Yeniden Refah olarak ben buraya girmişim, ben seçim kazanacağım. Kimse bana güvenip de seçime girmiyor veyahut da benden bir beklentiyle seçimden bir seçim çalışması yapmıyor. Demiyor. O öyle bir şey de yok. Asıl buradaki mesela o sırıtmalarını görüyorsunuz değil mi? Bu Halk TV, bu KRT, bu işte bilmem Sözcü TV, bu onların o medyası, onların o trolleri bundan bir sene önce Saadet Partililere metiyeler düzüyorlardı. Allah'ım biz Erbakan'ı nasıl anlayamadık ya? Erbakan Hoca ne kıymetli bir adammış ya. Erbakan Hoca acayip bir profesörmüş ya. Erbakan Hoca tankların falan böyle orada icat etmiş, oradan patent sahibiymiş. Erbakan gerçekten var ya, yani böyle çok da biz anlayamadık onu tabii ama acayip bir adamdı Erbakan dediler son bir yıl. Tamam mı? O Saadetlerin aklını aldılar. Tamam mı? O Saadet Partisi'ne gönül veren milli görüşçüleri bildiğin keklediler. Sığır yerine koydular. Böyle Erbakan güzellemeleri yaparak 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 şimdi hiçbir tanesi Saadet Partisi'nin suratlarına bakmıyor.
Geçen Saadet Partisi'nin bir yerde aday tanıtımı vardı. Ne KRT vardı orada, ne Halk TV vardı, ne İsmail Saymaz vardı, ne Nevşin Mengü vardı, ne o vardı, ne bu vardı. Ama bundan bir yıl önce Saadet Partisi'nin salonunu CHP tutuyordu. Reklam ajansını göndermişti. Bütün animasyonlarını, reklamlarını CHP yaptırıyordu Saadet'in. O davetiye programlarının hepsinde CHP'nin bütün yetkilileri, bütün gazeteleri, Halk TV, KRT, Sözcü, TL1 hepsi canlı yayınlıyordu Saadet Partisi'nin programlarını. Ne oldu? Ne oldu? 7-8 ay üstünden geçti. Şu anda hiçbir sol medya Saadet Partisi'nin suratına bile tükürmüyor. Şimdi yeniden refah güzellemesi yapıyorlar. Bitti Saadet'in devri, şimdi yeniden refahı kullanacağız diyorlar. Ve bunun üzerine bir çalışma yapıyorlar. İsmail Saymaz. İsmail Saymaz'ın bak CHP kesintisiz 50 yıldır Bursa'yı alamıyor. 50 yılda bir bir şey olacak. Bunda yeniden Refah Partisi'nin 5 puanın üzerinde bir etkisi var. İsmail Saymaz böyle Bursa'da şeyler yapıyor. Ha şunu söyleyeyim arkadaş. Bursa'da Cumhur İttifakı bu İsmail Saymaz'ın da o işte CHP'den böyle beklenti olanların da hepsinin eline 1 Nisan'da verecek mazbatayı, yani şeyde sonuçları. Yani onu görürüz onu. Bursa'yı almak istiyorlar. Bursa'yı alıp Bursa'nın bütün değerlerini yerle yeksan etmek istiyorlar. Bursa'yı böyle işte LPG'lilerin, sapıkların bir mekanı haline getirmeye çalışıyorlar. Kimse kusura bakmasın. Gelin bakın Kadıköy'ü bir gezin bakayım. Yıllardır Kadıköy'ü yönetiyorlar. Üsküdar'a ısrarla Üsküdar'a yılbaşı çamlarını dikmek, büyük devasa yılbaşı bir şeylerini yapmak. Üsküdar sahilde, ulan Üsküdar'da 3 tane 4 tane cami bir arada. O camilerin tam ortasına bir Ramazan çadırı kurup oradan sabahlara kadar müzik yapmaya çalışıyorlar. Bizim değerlerimize, dinimize saldırmayı bunlar entelektüellik, modernlik olarak görüyorlar. Bursa'da aynı yapmanın derdindeler. Eyüp Sultan'ı ele geçirip bak Feshane'yi gördünüz değil mi? Feshane'yi nasıl ne hale getirdiklerini. Feshane lan Osmanlı'nın bir eseri, Eyüp Sultan'la yan taraf. Eyüp Sultan burası. Burası Kadıköy değil, Bakırköy değil, Beşiktaş değil. Feshane'de Eyüp Sultan Hazretlerinin hemen yanı başındaki o tarihi Feshane binasını alıp nü resimlerin olduğu, saçma sapan sapıkça görsellerin olduğu sanat galerisi haline getirdiler onu. Anladınız mı mevzuyu? Şimdi bizimki de Şaban Sevinç. Şaban Sevinç kendisi jetonlu kulübedir. Kim jetonu kim atarsa onun istediği numarayı çevirir Şaban Sevinç. Şaban Sevinç, Ekrem İmamoğlu ve Özgür Özel'in ekranlardaki tabiri caizse tetikçisidir. Şaban Sevinç, Fatih Erbakan çok iyi siyasetçi. Siz bunu Şaban Sevinç'in inanarak böyle gördüğü için mi yaptığını, yazdığını zannediyorsunuz? Şaban Sevinç böyle bıyık altından gülüp ulan <laughs> Fatih Erbakan da acayip, acayip siyasetçi ya Fatih Erbakan da. Oo acayip acayip ya. Ben bunun gibi siyasetçi görmüyorum. Şark kurnazı lan bunlar. Eğer bir gün Şaban Sevinç benimle alakalı ulan bu Abdurrahman güzel program yapıyor dediği gün o gün program bırakırım. Bu adam beni övüyorsa, beni küffar övüyorsa bende problem vardır. Ama bana küfrediyorsa ben doğru yoldayım abi. Sistemi bunun üzerine kuracaksın. He, ne oldu? Saadet Partisi'nden milletvekili istifa etti Suat Bey. Yeniden Refah Partisi'nden istifa eden İstanbul Milletvekili Suat Pamukçu. Suat Pamukçu dedi ki ya ben dedi bir sürü FETÖ'cü görmeye başladım dedi. Biz bunları tanırız dedi eski o FETÖ'cüleri, METÖ'cüleri. Partide diyor görev almaya başladılar. Adaylar olmaya başladılar. Herkes bir FETÖ ağzı kullanıyor. Herkes böyle bir intikam duygusuyla zarar verme, yıkma, Tayyip Erdoğan'ı çökertme üzerine ben dedi ayrıldım. Biz bunun için yeniden Refah'ta bulunmadık. Biz Erbakan Hoca'nın ümmetle, milletle alakalı bir derdi var. Biz Tayyip Erdoğan'ın bazı konularda yanlış yaptığını, bazı konularda ona muhalefet yapmamız gerektiğini ve iktidarın yaptığı yanlışları da doğruya evirme konusunda bir siyaset izleyeceğimizi, mevcut iktidara muhalifler olarak yeni yeni projeler sunacağımız. Erbakan Hoca onu yapardı. Erbakan Hoca ANAP liderine canlı yayında derdi ki bak Mesut Bey ekonomiyi öyle yönetmeyeceksin. Bak ekonomiyi yönetebilmek için şu faizleri böyle yapman lazım. Şurayı şöyle yapman lazım. Erbakan Hoca'nın bir çözümü vardı. Süleyman Demirel'e karşı bir çözümü vardı. Tansu Çiller'e karşı bir çözümü vardı. Erdal İnönü'ye karşı, Ecevit'e karşı bir çözümü vardı. Biz diyor böyle bir siyaset anlayışıyla kurulduk. Biz Tayyip Erdoğan'a ve mevcut hükümete yanlışlarını gösterecek, o konuda ona tavsiyelerde bulunacaktık biz. Ama mevzu nereye geldi diyor. Onun için istifa etti. Çok tuhafıma giden şeylerden bir tanesi de Fatih'te, İstanbul'da Fatih'te bir aday belirlemiş bu Yeniden Refah ve bu ırkçı, faşist, o izansız, ümmet kavramı nedir bilmeyen, innemel müminune ihvetun ayetinden habersiz olan bazı siyasetçilerin izlediği yolu izliyor bu adamlar. Bu Yeniden Refah'ta bunun reklam kampanyasını yapıyor. Şunu bir göstersene. Yeniden Refah'ın hani hakikaten pes dedirtmiş bu reklam şeyi. Fatih Belediye Başkanı adayı olan Halit ne bu? Özkarataşoğlu. Evet. Heh. Halit Özkarataşlıoğlu. Ahlak yoksa düzensiz göç vardır. Bir daha reklam filmini göstersene. Oradaki tipleri bir görelim Nüket. Bir daha ver onu.
Vallahi Yeniden Refah Partisi'ndeki adaylardan her şeyi bekliyordum ama bu konuda böyle faşistçe, böyle ırkçı bir reklam filmi hazırlayıp da böyle Ümit Özdağ kafasıyla bir siyaset yapacaklarını hiç beklemiyordum onlardan. Maalesef çok üzücü. İşin bir de şöyle de bir tarafı var. Dostlar, bir 26 numarayı verir misin? Milli Görüş Hareketi'nin içerisinde bu fotoğraf çok kıymetlidir. Ve bu fotoğrafın içerisinden herkes şeyi söyler. İşte başbakan da çıktı, Cumhurbaşkanı da çıktı bu küçük pick-up'ın üzerinden. O yıllarda hakikaten Refah Partisi'nde siyaset yapanlar, siyaseti yakından takip edenler bilirlerdi onu. Para yok, pul yok, yardım yok, hiçbir şey yok. Bütün yani bir tane doğru düzgün belediyenin yok. Yani sana senin seçim çalışmalarında imkan sağlayacak, alan açacak kadron yok. Hiçbir şeyin yok, paran yok. Bir yerlerden fonlanmıyorsun, televizyonun yok, gazeten yok, billboardlara dahi çıkamıyorsun. Öyle bir atmosferin içerisinde millet çoluk çocuğunun rızkından arttırarak bir mücadeleye girişti. Bu pick-up o mücadelenin bir göstergesiydi. Böyle seçim çalışmaları yapıldı ve buradan bir hareket doğdu. Bugün o hareket son 23 yıldır, 22-23 yıldır kesintisiz bir şekilde bu ülkeyi yönetiyor. İşte bu samimiyetten, bu kadrodan, bu imanlı, bu azimli, bu cefakar kadro bu ülkede bir devrim gerçekleştirdi. Ama bu aracın, bu ortamın hikayesinden habersiz, bu araçtaki samimiyeti, bu yüreği, bu imanı, bu gayreti görmeyenler şu fotoğrafın hikayesini araçtaki pick-up'tan zannediyorlar. Buradaki mevzu getirsene, Yeniden Refah Partisi böyle bir çalışma yaparak güya eski o ikisini yan yana verebiliyor musun Nüket? Onu verir misin? Şu iki aracı birbirine. Şimdi Yeniden Refah'ta siyaset yapan arkadaşlar buradaki hikmetin araçta olduğunu zannediyorlar. Değil. Buradaki asıl hikmet, asıl hikaye o pick-up aracın üstündeki o samimi adamlardaydı. O yürekli adamlardaydı. O zalimin karşısına dikilen, Ayasofya açılacak diye yemin eden, başörtülülere zulmü ortadan kaldırmaya söz vermiş olan şu inançlı, şu imanlı kadrodaydı hikmet. Ama Yeniden Refah'taki arkadaşlar milli görüş mantığının ne olduğunu bilmedikleri için öteden beriden çıkma lastik, AK Parti'de yer bulamayan, AK Parti'den kovulan, AK Parti'de siyasi ikbal göremeyip de ulan şu AK Parti'ye bir zarar vereyim diye insanların toplandığı yerdeki Yeniden Refah şu pick-up'ın hikayesini anlayamaz.